Anne. Buradayım burada.
Ben söyleyeyim.
Zaman makinesini buldum, yolculuk yapacağız.
Herkes oğlum sen.
Mars'ta yağmur bekliyoruz.
Mars'ta yağmur bekliyoruz.
Bayrak yerine fidan mı diktiniz? Lan Mars'ta yağmur bekliyor. Vay dedeciğim benim ya.
Onlar da.
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım iki bin. Ne anlatacaksın iki çizgide? İyi para. Hamileyim mi diyeceksin? Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bedişkom diye mi kaydettin lan sen?
Balerinliğin de zor yanları var tabii ya.
Sen o ayaklarını ne yapıyorsun? Bu ne lan?
Yerleş buraya.
Sen o yüzden bir balerin taklidi yaptın lan orada. Yanıyor. Alo. Çekik sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Sefa. Ayağında ayakkabı var ve ayağın mı kokuyor? Ulan tadı var be kokunun. Ağzım ekşidi be. Bal gibi bir plan var abi kafamda. E söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var? Sevgilime yazmışsın.
Evet.
Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım diye. Vur be.
Gırtlağıma kadar borcum var kardeşim ya.
Boy kaç abi?
Bir yirmi.
Ödenir o. O öde. Nasıl kaynattın oğlum yumurtayı?
Nasıl kaynatmışım?
Civciv çıktı lan. Cik dedi, bir koydum öldürdüm öyle yedim. Civcivi dövdüm lan. Yaş kaç? on altı diyemem, on altı. yirmi dört yaşındayım, öğretmenim. yirmi iki diyemem. Çaybaşı muhtarı Selim bende. Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Senin babaanneni becerdi dostum. Evet evet, işte böyle becerdim.
Hap yazıyorum size.
Yutamam ben.
Şurup yazayım.
Midem bulanır.
Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni. Sen bu ne ya?
Kanka bak yeni parfüm aldım. Çok güzel kokuyor. Bir kok. Kok bir kok.
Ne yapayım anlamadım.
Bir kok bir kok.
Kok ne lan? Sana bir çakarım canım baksana Ali.
Hop, kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel.
Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak.
Kaldırsana fitreyi.
Kaldırdım.
<laughs> Ne bu?
Aşure. Oğlum kendinden sekiz yaş küçük kızla mı çıkılır? Sen doksan üçlüsün, kız sıfır birli. Adana plakası gibi doğum tarihi mi olur? Surata bak. Za.
O gülüşüne isim lazım biliyorsun değil mi?
<laughs> Murtaza. Ne haber lan? Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor. Ne diyorsun oğlum ya? Çok güzel şarkı. Lan salak oğlum, benim adım Haydar Dümen. Noel Baba, Noel Baba. Hanım ben acele mi ettim? Bunun yarısı çarşafta kalmış ya.
Sevilay!
Şunun Sevilay'ını bir verin ya.
Sevilay!
Teyzeciğim, mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan.
Hamile misin? Gidecek kulağına herkesin. Söyle bana bu kimin bebesi? İşte şimdi girdi sana gece tarifesi.
İki santim etek giymiş hanımefendi. Gidiyor. Nereye diyorum? Bakkala. Ne, ne var bak? Kınası mı var akşam bakkalın?
Şunu açın!
İçecek olarak kırmızı şarap, yanına da kanepe alayım.
Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola. Yavaşça sürüyoruz. Okşuyoruz abi. Geçmedi. Allah Allah. Karbonatlı sakız var. Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim?
Ya açma kapıyı, yine o teyze geldi ya. Ya bir börek getiriyor, bir aşure getiriyor. Yetmiyor. Akşam geliyor boşları alıyor.
Kalk odanı topla.
Ya git toplarım sonra.
Bu çocuk beni dövüyor.
Dede! Bunu alın buradan. İyi değil bu.
Bu iyi değil. Ay parçası gibiydi. Rüzgar saçlarını okşuyordu adeta.
Yeni düzleştirdim, okşama.
Dedi. Bir koydum, esnaf tükmüğü gibi yapıştı.
O eve gidenler bir daha hiç dönmedi.
Niye?
E taşıdı adamlar geri zekalı.
Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim.
Kapı orada.
Ha.
Geldiysen üç kere vur.
Geldi.
Kim o? Ayakkabılarını çıkar.
Anne! İşkembe mi yaptın?
Bu koku nedir ya?
E, temizle Murat.
Ne yapayım lan? Ah, kokuyu mu süpür? Kızım neredesin?
Merve'lerde hiç baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Anneanne bir beş lira ver be.
Hadi.
Anneanne. Karı kafayı yedi ya.
Ver.
Alohomora.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Ananı sikeyim.
Ah tüpçü.
Anne.
Seni kovuyorum Harry. İstanbul'a git. Hayır. İçi su toplamış. Bu öyledir. Bir bil bir bir.
Ben senin kuyruklu yıldızın Samet. Sen o kuyruğun.
Evet.
O kuyruğun.
Sokumu muyum neyim?
Ya salak ya.
Soner'le Kübra ayrılmış. Üzüldüm diyorum. Yattığın yerden mi üzüldün diyor. Ne yapayım? Amuda mı kalkayım?
Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün havası kaç. Kırdın mı lan? Sokamadım, kırdım. Bunu da mı? Sokamadım.
Ha şey merhaba.
Merhaba.
Ha, siz Murat Sakaoğlu musunuz?
Evet.
Ha ha ha. Sıçmık.
Samet amca şu teyzenin hortumunu keser misiniz? Dört gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur.
Davulcu mu lan o? Davulcu geldi. Davulcu geldi. Işığı kapat. Televizyonu söndürün televizyonu.
Selma. Aa karı kesiciye girdi. Selma.
Beyaz Şahin'e de iki buçuk diyorlar. Amcayı vurdun lan. Amca.
Sırf sana benziyor diye. Yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle lak. Abi cam silen madde var, ne koyalım? Hmm, cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyemem. Ben bir göt sil alayım hadi.
Arkayı gelip.
Vallahi getirdi mi? Kartopu bir mi lan bu pezevenk bal işte. Tübit.
Deden görmesin.
Öldü ya dedem.
Bak bir de öldü diyor.
Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? Ne?
Ah, ah, kaza yapıyorduk lan.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım?
Bana ne demek bana ne? Amına koyayım.
Ne diyorsun amına koyayım?
Yemeyeceğim bunu, yemeyeceğim ya.
Anne Tommy yemek yemiyor.
Şaka bakalım sen şöyle.
Elit yerde. Geçen lokaldeyiz abi. Ağır ortamda. Geçen lokaldeyiz. Mahallede. Geçen lokaldeyiz arkadaş. Bana kilo vereceğim dedi, sadece bacaklardan vermiş. Kızın vücut doksan, doksan, otuz. Mantar panorat giysi gibi. Ver lan şunu. İki saattir Amerikan filmi izliyorsunuz. Oha! Adam kumandasız kanal değiştiriyor.
Tapu kanaması var.
Şapkam leopar deseni. Montumda yavru ağası.
Yavru ağzı mı?
Seninki ne renk?
Katır götü. Selma, benimle çıkar mısın?
Bu bir çıkma teklifi mi?
Yok, kamu teklifi. Allah! Oğlum sen ayrılmadın mı bu kızdan hala? Turşu. Sıçırık. Kız bildiğin apartman zili. Basan kaçıyor.
Kolundaki ne?
Doğum lekesi.
Ne zaman çıktı?
Geçen ay cipsten doktor bey. Gelmiş bana aşkım deme diyor ya. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim, ne diyeyim? Sıçmık mı diyeyim? Aa kimsenin veremene veremene gelemene gizeme bir tane sıçık attım Ahmet'e bir tane kapattım öyle şikirak diye yapıştırdım oraya siktir git lan dedim. Selma çık artık ya. Bir insan evladı böyle sıçamaz ya. Geçen bir sıçmış sanatsal ya. Böyle bir koymuş duvara sıva yapmış.
Çocuğumuz yaptı. Çocuk.
Selma tuvalete git. iki gram çocuk beş kilo sıçtı içine. I want to play game. Sıçmık.
Fal mı bakacak? Sa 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 sarı bez.
Tamam ben iki saate falan çık. Osman mı? Osman gelmeyecek ya. Kumda pipisiyle oynayacak Osman. Osman ne yapıyorsun? Puh, Allah. Domino's'tan bol malzeme. Mozzarella peyniri, pepperoni, sosis, şamı, yeşil biber, domates, mantar, siyasetin, mısır, kekik, susam, sucuk.
Tü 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 maşallah.
Sağ ol teyzeciğim.
Maşallah.
Seni amına. Osman. Gel. Bu ne? Bok kanka. Bok değil mi Osman? Bok. Bandırmadan mal indirmişsin Osman. Yürüyor lan bu. Bak yine olmadı. Bak. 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 Bak.
Murat'ın vine'ı mı o? He, klimanın kumandasıyla konuşuyor orada. Peruk ha o, peruğu vuruyor orada. Bakayım, bu vine çalıntı.
Kızın fotoğrafına baktım. Adriana Lima gibi. Bir geldi Bozcaada limanı gibi kocaman. Teknem olsa izin isteyeceğim uzaklaşmak. Sen bizim manitaya mı yavşadın lan? Boş ver kim olduğumu. <laughs> Ne yapıyorsun lan Ahmet? Yavşak. <laughs> Oynama abim onunla. Oynama abim onunla. Oynama onunla. Oynama. Oynama onunla.
Ne anlamına koyayım?
Kadınlar neden futbol oynamaz? Düşünsene abi kadınları aynı sahada aynı formayla.
Vallahi Selma ile pişti oldum. Bir daha çıkmayı.
Hı, sen kendine bak. Kendi selülitlerine bak. Ne? Selülit değil mi? Ne o? Belediye çukuru mu onlar? Hı, hı. Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah Allah.
Hocam Merve ağlıyor. Tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan? Lan nerede bu kumanda ya? Arıyorum arıyorum. Nereye gider ki? Oğlum sen Ahmet. Oğlum ilkokuldan beri neredesin lan sen? Ver ver kumanda.
Anne koş koş çocuk tekme attı.
Tekme atılır mı oğlum anneye?
Ay bir daha attı.
Tekme atılır mı anne?
Ben
Anne tekme atılır lan! Terbiyesiz! Merhabalar Murat Bey'di değil mi?
Aynen Murat Bey.
Murat ne yapıyorsun çocuğum orada?
Atomu parçalıyorum anne, uzak dur.
Dikkat et çocuğum, halıya dökme sıçarım ağzına.
Anne!
Hay ağzına tükürdüğümü çocuğum.
Anne benim neden sevgilim yok?
Oğlum içine atlet giymezsen sevgilin olur mu hiç?
Selma tişörtüm nerede? Donum yok ya. Selma çorabım nerede benim? Selma tuvaleti bulamadım. Mutfağa sıçtım tencere. Anne evi su bastı.
Ha, mavi yok, mavi değil. Sarı, sarı, sarı bezi getir Murat, sarı bez.
Salonda misafir var ve onlar içeride diye dört saattir odamdan çıkmıyorum. Ah, sıçtım galiba.
Annen ne yapıyor?
Annemle geldik zaten teyze. Bu nedir ya? Buna söz hakkı vermeyin. Alo, Beyaz Şov'la mı görüşüyorum? Vallahi şimdi ben aradım ama size bağlanmaktan korkuyorum.
Tokadı bir basarım resmini çıkarırım orada. Kime benzeyeceğim be? Ah, makyaj yapın bana. Yağlı boya yok mu çoç?
Abla bir kıza nasıl iltifat edilir?
Ne bileyim, gözlerinden bahset, güzel koktuğunu söyle.
Gözlerin çok güzel kokuyorlar.
Neredeyim ben?
I want to play game.
Gay misin?
Yok lan game.
E, tamam işte.
Hayır ya, magazin uyduruyor onu.
Yavaş yavaş uyuyorsunuz Pelin Hanım. Yavaş yavaş. Kalk yerine yat lan. Kalk lan.
Şimdi bak güneş açtı. Hadi yürüyelim.
Biz de.
Ayşe güneş açtı. Ha dışarı mı? Baban siker ya la salak.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Yeni bir alet yok mu acaba?
Makineye atsana amına kodum salak.